Freddy D B D'nin en güçsüz karakterlerinden biri olabilir. Çaktırmayın, Charlotte ve Velet kardeşi Victor ile yarışsa da temel olarak güçsüz bir karakter. Bunun birçok nedeni var. Eski Freddy ile şu anki Freddy biraz farklı. Jenleri ışınlanamıyor, hatta Survivor'ları yavaşlatamıyordu bile. Oyuna gelmesinden iki hafta sonra bu durumu değiştirdiler. Bu çıkış o kadar kötüydü ki meme haline geldi. Eski Freddy'nin tek gücü kurbanları rüyaya sokmasıydı. Ayrıca kurbanlar uyanıkken Freddy'yi görmek çok zordu. Yalnızca çimenlerin hareketinden veya ninnisinden anlaşılıyordu. Hatta uyanık kurbanlara vuramıyordu bile. Vurabilmesi için hepsini tek tek rüyaya sokması lazımdı. Rüyadan bir tek takım arkadaşı sayesinde skill check yaptığı zaman, e, asıldığı zaman veya hit aldığı zaman çıkabiliyordu. Eskiden H U D olmadığı için kimin uykuda olduğunu anlamak imkansızdı. Böyle saçmaydı işte. Şimdi ise Freddy değişti ama hala çok tercih edilmiyor. Fake paletleri her kurbana yedirememek veya kan havuzunun yavaşlığı bu katilin az oynanmasına sebep oldu. Late game katil olduğu için de daha güçlü ve daha hızlı katiller tercih ediliyor.